Hayat bazen susar. Sana hiçbir şey söylemez. Ne ileri ne geri. Sanki her şey donmuş gibi hissedersin. Bir boşluk, bir sessizlik, bir bekleyiş. Ama unutma, bu sözler tam da senin için. Sessizlik çoğu zaman dönüşümün başlangıcıdır. Gerçek büyüme sessizdir, derinden gelir ve kimse fark etmeden seni değiştirir. Fırtına öncesi sessizlik gibi. Hayat seni durduruyorsa belki de yeni bir yöne çekiliyorsundur. Ama sen bu sessizliği yanlış okuyorsun. Kendini sorguluyorsun. Ben nerede yanlış yaptım diyorsun. Ama belki de hiçbir şey yanlış değildir. Sadece yeniden başlıyorsundur. Herkes bir dönemden geçer. Kimse sürekli zirvede kalmaz. İnişsiz bir hayat, gelişimsiz bir hayattır. O yüzden düşmen değil. Düştüğünde ne yaptığın önemlidir. Kalkıyor musun? Yoksa orada mı kalıyorsun? Seçim senin. Bazıları bu sessizlikte kaybolur. Bazıları ise o sessizliğin içinde kendini bulur. Ve sen kendini bulmak üzeresin. Ama önce durman gerekiyordu. Çünkü sürekli koşan biri hiçbir şeyi fark etmez. Sadece yorulur. Ve sen yoruldun. Bunu kabul et. Çünkü kabul iyileşmenin ilk adımıdır. Kendine bu izni ver, yavaşla. Hisset, iyileş, güç topla. Yeniden başlamak için durmak, kaybetmek değildir. Asıl kayıp hiç durmadan tükenmektir. Bir kapı kapandıysa belki de sen o kapıyı zorladığın için kapandı. Hayat seni daha iyisine yönlendiriyor olabilir. Ama sen hala eski kapıda ısrar ediyorsun. Geçmişte hatırladığın her kırılma anı aslında seni bugüne getiren yapı taşıydı. Acıdan büyüdün. Kaybettikçe güçlendin. Ve şimdi yeni bir eşiktesin. Buradan sonrası sana bağlı. Yeniden inşa mı edeceksin? Yoksa aynı enkazda mı oturacaksın? Kendine inanmak zorundasın. Çünkü başka kimse senin içindeki potansiyeli senin kadar bilemez. Senin yolun, senin hikayen. Ve kimse senin kadar bu hikayeyi güzel yazamaz. Yalnız olduğunu düşünüyorsun belki ama değilsin. Bu yolda yürüyen binlerce insan var ve herkesin hikayesi kıymetlidir. Senin de küçük ama kararlı adımların çok şeyi değiştirebilir. Bugün sadece bir adım at. Yarın bir tane daha ve bir bakmışsın, yürümüşsün. Bir bakmışsın, koşuyorsun. Bir bakmışsın, artık geriye dönüp bakarken gülümsüyorsun. Biliyorum kolay değil ama imkansız da değil. Senin içinde bir şey var. Hiç sönmeyen bir şey. Adı umut. Ve o umudu besleyen her adım seni daha parlak bir geleceğe götürecek. Sen direndikçe hayat da sana bir yol açar. Çünkü sen vazgeçmedikçe o da senden asla vazgeçmez. Bazen tek ihtiyacın olan şey bir ses, bir söz, bir bakış, bir destek. İşte o ses buradan geliyor. Kalk, devam et. Yalnız değilsin. Bu yolculukta seninleyiz. Ve unutma, bitti sandığın her şey yeniden başlamak içindir. Senin hikayen burada bitmiyor. Daha yazacak çok şeyin var. Eğer bu video sana dokunduysa, bu kanal tam da senin gibi içindeki gücü ortaya çıkarmak isteyenler için. Abone ol. Birlikte güçleneceğiz, birlikte yükseleceğiz. Çünkü sen yalnız değilsin. Ve eğer bir kişiye bile dokunabileceğini düşünüyorsan, paylaş. Paylaş ki umut çoğalsın, ilham yayılsın, daha çok insan kendine bir çıkış bulsun. Bu yolculukta birbirimize ihtiyacımız var. Senin desteğinle çok daha fazlası mümkün.